Okan Hocam size çok güveniyoruz. Yanlış anlamayın da bu mu kendine gelmiş Galatasaray diye sorarlar adama. Gol! Mertens! Maç güzel, 2-0. Az kaldı, kaldı 4. Çok yağmur yağıyor ama olsun. Aha gol yiyeceğiz. Eğer sen Galatasaray'san bahanelere sığmaman gerekiyor. Arkadaşlar herkese merhabalar. Neredeyiz? Riga'dayız, Letonya'dayız. Bugün Galatasaray ile Riga FC'nin UEFA maçı var. Biz de buradayız. Umarım çok güzel bir maç olur. Umarım çok güzel bir video olur. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şu an burası Galatasaraylı oyuncuların kalacağı otel. Ben de onun karşısında bir kafe var. Gidip oraya oturacağım ve bekleyeceğim. Bu video çok güzel olsun diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Umarım siz videoyu beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğenip yorum yaparsanız, bir de bu kardeşinizi Instagram'dan, YouTube'dan takip ederseniz çok sevinirim. Bekleyebildiğim kadar burada bekleyeceğim. Ne zaman gelirler bilmiyorum. Umarım doğru oteldir yani. Aldığım bilgilere göre bu otel olması gerekiyor. Yani güzel bir video ortaya çıkması için elimden gelen her şeyi yapıyorum dediğim gibi. Şu an %100 Galatasaray mod açıldı. Ayhan Hocam hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Ve takım arkadaşlar şu an otele geldi.
Geri arkadaşlar.
Okan Hocam size çok güveniyoruz. Mertens.
Biraz daha geri gidebilir miyiz? Arkadaşlar biraz daha geriye.
Vay vay vay. Barış Alper. Arkadaşlar şu an takım otele yaşıyor. Lucas Torreira geliyor. Evet, Lucas Torreira. Yunus.
Icardi.
Mauro. Size şu an Galatasaray takımını tek tek gösteriyoruz arkadaşlar. Dayı.
Arkadaşlar takım şu an otele yerleşti. Biz de kendi otelimize gideceğiz. Yarın yoğun bir gün olacak. Hava şu an yavaş yavaş soğumaya başladı. Kamerayı tutarken ellerim titriyor. Umarım yarın da çok güzel bir maç olur. Osimhen'i çok istiyordum burada görmeyi ama biliyorsunuz Riga Futbol Kulübü'nün hesabı Osimhen'i paylaştı. Dedi ki dünyaca yıldız Osimhen Riga'ya geliyor. Ama <laughs> onlar da büyük konuşmuşlar ki Osimhen buraya gelemedi maalesef sakatlıktan dolayı. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. 3-3 Kasımpaşa maçından sonra Galatasaray bu maçı daha ciddiye alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ciddiye alaraktan güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Yarın sahada görüşürüz. Dayıcım sen nerede buldun bu formayı ya? Bu forma Hacı'da yoktur. Letonya'da, Riga'da ücra bir mahallede Hacı formasını çıkardı dayım. Helal olsun. <laughs> Muhtemelen yıllardır bu anı bekliyordu yani. Lay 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 lay. Şu an stadyuma geldik. Ufak bir stadyum. Yani şu an Riga stadyumunun da Riga taraftarının olduğu bölümdeyim ama sadece Galatasaray taraftarını görüyorum burada.
Kurš spētu atkārtot kaut ko tādu, lai arī latvieši sacelt savus balsis gailu gaisā.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Şu an stadyumun önüne geldim. Çok güzel etkinlikler kurmuşlar.
Tātad 15 minūtes pirms spēles sākuma.
İşte oyun alanları, PlayStation'lar.
Tas nozīmē 15:30. So we will check the winners, and the winners will be announced at 7:30.
Futbol böyle güzel. Hakikaten futbol işin içinde eğlence olursa, kavga, gürültü, ne bileyim adamın ayağına sıkma olmazsa. Osimhen 97 nedir be? 94, 95 bunlar gerçek mi ya? Arkadaşlar Osimhen kartı 10 euro. Yani 10 euro kaç para yapıyor? 400 lira falan yapıyor. Stadyumun önünde bunları satıyorlar. Siz olsanız alır mıydınız bilmiyorum. Tabii ki bunun ilgilileri vardır. Bunun hastaları vardır. İnsanlar alır. Ama ben olsam almazdım. Aynısına gidip 3 euroya yaptırırım ben yani. <laughs> Şimdi şu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bakalım bana ne çıkacak. Sıraya girdim, bekliyorum. Az kaldı bana. Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Can I do it? Just give me a second.
<laughs> Give us snack, give me my snack. <laughs> Vermediler bana. Adam direkt çevirdi, hiçbir şeye çevirdi.
Jā, starp citu, droši pieejam arī pie mūsu kaimiņiem.
Abi ya.
Tur ir kā tehnika un var nopirkt.
Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm ha. Sorry man.
Tahminim 4-1. Eğer uzatmalar olursa Batshuayi girer, 5 olur. 5-1 biter bu maç.
Osimhen! Böyle bir şey yok ya. Rigalı futbolcunun verdiği poza bak. <laughs> Adamlar hakikaten tezgahı iyi kurmuşlar ya. Icardi! What do you think about the score?
I think RFS will destroy Galatasaray 5-0.
5?
5-0. Easy game.
Arkadaşlar burası da RFC'nin store'u. Şu atkıdan bir tane alacağım çünkü her gittiğim yerde alıyorum. 20 euroymuş. Ama ne olsun, alalım dedik. Aldık. Şimdi artık içeri taraftarın arasına girme vakti. Arkadaşlar şu an Galatasaraylı oyuncular ısınıyor. Rigalı oyuncular da ısınıyor. Kalede Günay var bugün. Muslera biliyorsunuz cezalı. Bu abimiz dedi ki beni çek. Kardeşim afiyet olsun. Eyvallah. Size hemen stadyumu göstermek istiyorum kısaca. Burası Galatasaray taraftarı için ayrılan bölge. Ama gördüğünüz gibi bu kısımda da Galatasaray taraftarı oldukça fazla ve arkada bir de RFC takımının olduğu bölüm var. Ama görüyorsunuz etraf bomboş. Yani nasıl İnönü'de Beleştepe varsa buradan da gelip galiba şu ağaçlara tırmanıp maçı izleyebilirsiniz. Öyle bir ortam var. Gabriel Sara şut çalış. Oo kral. Barış hadi Barış. Lan kaleyi tuttursanız. <laughs> Mertens. Merto. Merto ne yapıyorsun Merto? Ya klas dokunuş be. Az sayıda Riga taraftarı da kale arkası tribünlerinden takımlarını destekliyorlar. Onlar mı deplasmanda yoksa biz mi? Orasını bilmiyorum. Ve Galatasaray takımı ve Riga takımı sahaya çıkıyor şu an arkadaşlar. Maçın başlamasına dakikalar kaldı. Evet biliyoruz Galatasaray bu maçın favorisi. Geçmişte çok böyle olaylar oldu. Hafife alınan takımlar bizi yendi yani Türk takımlarını. O yüzden bence maçı çok ciddiye almak gerekiyor. Umarım ciddiye alırız. Umarım güzel bir maç olur. Keyifli bir maç olur. Tabii en önemlisi galibiyetli bir maç olur. Haydi bakalım.
Biraz halı saha maçı gibi gözüküyor ama arkadaşlar. Arkadaşlar hava gittikçe soğumaya başladı. Elim titriyor şu an kamerayı tutarken. Bir de zoom'la çekiyorum. Yani yakınlaştırıp çekiyorum. O yüzden çok daha <laughs> titriyor. Eğer çok video titriyorsa kusura bakmayın. Ah be. Ulan gol yiyordu Galatasaray. Ben diyorum, gerçekten diyorum, çok hafife almamak lazım. Çok koy vermemek lazım. Yoksa adamlar yani golü atıyorlar. Sonuçta bu takım Letonya Ligi'nin 2 yıldır şampiyonu olan bir takım yani. Evet. Haydi Yunus, haydi Yunus, haydi Yunus. Haydi. Ah be. Haydi Yunus. Mertens açtı ortayı. Kimse yok. Vur. Ah be. Korner. Muhteşem ya. Gerçekten muhteşem. Gol! Mertens, Mertens, Mertens. Arkadaşlar geçen hafta telefonda Mertens'le konuştum. Dedim ki haftaya Riga maçına geliyorum. Lütfen gol at. O videoyu da YouTube'a yükleyeceğiz. Capri Vlog olarak. Ve şimdi o Mertens golünü atıyor. 1-0. Maç tahmin edildiği gibi tek kale oynanıyor arkadaşlar. Sadece Galatasaray. Davinson be! Hocam faul. Oo. Çok iyi. Çok iyi. Haydi Mertens. Umarım ilk yarı çok fazla gol olur. Çünkü Galatasaray'ın gol atacağı kalenin yanındayız şu an biz.
Tabii efendim.
İkinci yarı kale bayağı uzak. Neyse ki iPhone 16 Pro Max ekstra large'ımız var. <laughs> Arkadaşlar gerçekten stadyuma kamera almıyorlar, telefon alıyor sadece. O yüzden gittim iPhone 16 Pro Max aldım yani. Çok izlenmesi lazım videonun. Şu an borçtayız. <laughs> Tabii ki Sami Yen'de maç izlemek çok daha farklı, çok daha heyecanlı ama arkadaşlar deplasmanda maç izlemek özellikle biz Avrupa'da yaşayan Türkler için bence daha anlamlı. Yani düşünün, memleketteki bir akrabanız, anneniz, babanız size misafirliğe gelmiş gibi hissediyorsunuz. Ne kadar iyi ağırlarsanız o kadar güzel olur, o kadar mutlu hissedersiniz. Şu an Avrupa'da Ultra Aslan Galatasaray taraftarı burayı İstanbul'a Sami Yen'e çevirmiş durumda. Hasretim ben sana deli gibi hasretim. Bu hataları güçlü takımlara karşı yaparsak emin olun fark yeriz. O yüzden bence bu hataları yapmamamız gerekiyor. Özellikle defans hattında. Şimdi Gabriel Sara, Abdülkerim Bardakçı uzun oynadı. Gol! İşte bu be! İşte bu be! Aslanım benim be! Aslanım benim be!
Aferin oğlum.
Gel! Buraya gel! Gel buraya!
Gel gel gel.
Dün Benfica'da Kerem Aktürkoğlu, bugün Galatasaray'da Yunus Akgün. Arkadaşlar tabii ki Kerem şu an bizde oynamıyor ama o bizim evladımız yani. Kerem gol atınca Galatasaray gol atmış gibi seviniyorum. Gerçekten bu oyunculara sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. Maç güzel. 2-0. Az kaldı. Kaldı 4. Çok yağmur yağıyor ama olsun. Aha gol yiyeceğiz. Yedik. Gol yedik. 2-1. Arkadaşlar 2-1. Yani biz daha gole sevinirken Riga takımı golünü attı. Yalnız bilmem siz de benimle aynı fikirde misiniz ama tam Osimhen'lik maç olmuyor mu arkadaşlar?
İlk yarı 2-1 arkadaşlar. Dün akşam bir restoranda bir Letonya adamla karşılaştık. Maçın skorunu ne düşünüyorsun dedim ki 3-1. Gerçekten dedi, bizim size gol atabileceğimizi düşünüyor musun dedi. Dedim evet düşünüyorum. Bir gol yedik bile. Şimdi ikinci yarı başlayacak arkadaşlar. O kadar şiddetli bir yağmur var ki. Abi ne oluyor ya? Gerçekten ne oluyor Galatasaray? Oo, oo. Ben dedim abi. Ben dedim ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Okan hocam şimdi oyuncu değiştirebilirsin Okan hocam. Kimsenin belki tahmin edemeyeceği skor. Hep başından beri söylüyorum, çok büyük hata yapıyoruz. Ya Riga ya fark atarız ya dediğin takım adam sana voleyle gol attı. Efsane bir gol attı hem de. İlk yarı dedim ki ya Galatasaray bir sonraki yarı diğer kaleye gol atacak. Buradan çekmesi zor oluyor. Herhalde ben zorlanmayayım diye muhtemelen hep bu goleye gol oluyor. Çok üşüdüm. Ah be, ah be, ah be. Barış kardeşim maalesef bu maçta oynadığın oyunu beğenmedim. Bu sağanak yağmura rağmen Galatasaray taraftarı şu an Riga stadını inletmeye devam ediyor.
Lan oyna be, orta yapın be Allah aşkına be.
Yan ağlarda kaldı. Kerem Demirbay, Nelson, Jelert ve Yusuf ısınıyor. Kulübede bir hazırlık var arkadaşlar. Galiba Michy Batshuayi oyuna giriyor. Aynen. Batshuayi şu an oyuna girecek. Maçın başından beri bizden çekinerek oynayan Riga'ya öyle bir özgüven verdi ki adamlar şu an Real Madrid gibi top oynamaya başladılar. Dediğim gibi şu an oyuna Michy Batshuayi giriyor. Umarım maça bir hareketlilik kazandırır. Çünkü hem ofansta hem defansta çok eksiğimiz var.
Mertens açtı ortasını. Defanstan dönüyor top. Şimdi Sara. Sara güzel bir vuruş gelir mi? Sara pasını verdi. Vurdu, kalecide kaldı. Kalecide kaldı. Heveslerimiz kursağımızda kalacak gibi gözüküyor. Dakika 66 ama hala maçta bir gol beklentisi göremiyorum ben açıkçası Galatasaray adına. Çünkü hep uzun toplarla içeri girmeye çalışıyoruz. Riga defansı çok uzun boylu oyunculardan oluşuyor. Sara, ah be. Hocam, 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 hocam. Gözünün önünde be, gözünün önünde be.
Hakem nereli hakem? Tabii ya.
Fark atarız diyorduk. Yensek şu an razıyız.
Hadi vur be. Vur.
Ah be. Ah be. Kale direğinin dibinden. Ya Allah Allah. Maraş'ta bir deyim vardır. İnsanlara derler ki çok düşerse kepek mi yedin? Bizim oyuncular çok düşüyor. Zemin şu an aşırı kaygan yağmurdan dolayı. Top kontrolü gerçekten çok zordur muhtemelen. Ama dediğim gibi bahane yok. Eğer sen Galatasaray'san bahanelere sığmaman gerekiyor. Galatasaray'da Lucas Torreira oyundan çıkıyor sanırım. Yerine Kerem Demirbay oyuna girecek. Haydi orta geçmiyor arkadaşlar. Tribünden çıkaralım 11 kişi girelim sahaya isterseniz ya. Sara, Kerem, Mertens üçlüsü. Mertens. Mertens! Ah be. Güzel vurdu. Ama kaleci gol olmalıydı arkadaşlar. Bu gol olmalıydı işte. Bu gol olmalıydı.
Lan neredesiniz ya?
Bizim forvetler nerede ya? Icardi neredesin? Icardi'yi gören var mı burada? Icardi. Maç var kardeşim de haberin var mı bilmiyoruz. Bir maç yapıyoruz şu an. Maçın son bölümü şu an oyuna Berkan ve Yusuf giriyor. Kim çıkacak? Abdülkerim ve Mertens çıkıyor. Berkan ve Yusuf oyuna giriyor. Yusuf yap koçum şovunu. Yap şovunu. Şurada at bir golü. Alalım şu maçı. Maçın yıldızı ol.
Galatasaray taraftarı şu an canlandı arkadaşlar. Maçın son dakikaları. Bir heyecan, bir umut. 3-2 olsun bizim olsun diyoruz ama Riga'da etkili geliyor maçı bu bölümlerinde. Top maalesef bu akşam Rigalı oyuncuları daha çok seviyor. Hayır, hayır, hayır. Kalk, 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 kalk. Gerçekten yüreğim ağzıma geldi. Ya sürekli sağ sol pas, sağ sol pas, sağ sol pas. İleride bir şey yapamıyoruz ki. Bilmem kaç bininci pası yapmışızdır ama bir icraat yok. Şu an tüm Riga taraftarı çok memnun skordan. Çünkü onlar fark bekliyordu bugün ama maalesef Galatasaray o farkı ortaya koyamadı. Maç bitmek üzere. Çok garip, maç bitmek üzere. Olmadı. Yani Icardi çok sinirli, top istiyor. Topu alamıyor. Top yapamıyoruz. Maç bitmek üzere. Yani buradan averajla döneriz dediğimiz maçtan şu an 2-2 berabere dönüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hadi be!
Bir kişi be, bir kişi, Allah için bir kişi be. Biz farklı bir maç, Allah sizi kahretmesin ya. Herkes diyordu ki iyi oldu Kasımpaşa maçı 3-3 bitti, Galatasaray kendine gelir. Riga da kendini toparlar, büyük bir fark atar. Yanlış anlamayın da bu mu kendine gelmiş Galatasaray diye sorarlar adama. Kendine gelmeseydi ne olacaktı acaba? Yazık. Bitti.
Büyük Galatasaray taraftarına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir Galatasaraylı olarak. Letonyalı futbolcular beraberliği taraftarıyla kutluyor. Diyeceksiniz ki kazanmış gibi kutluyorlar. Evet. Bu maç onlar için kazanmış gibi bir maçtı maalesef. Arkadaşlar maç bitti. 2-2. Yani gönül isterdi ki kazanalım, fark edelim ama dediğim gibi ben dahil çok büyük konuşmamak lazım. Çünkü 6-0 falan diyordum ben de. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Siz umarım videodan keyif almışsınızdır. Videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Letonya'dan memlekete selamlar. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Tebrik etmek lazım.